Doğu Anadolu'da soğuk hava ve sis etkili oluyor. Erzurum'da soğuk havanın etkisiyle cadde ve sokaklar buzla kaplandı. Çifte minareli medrese önündeki Türk bayrağı kırağıyla kaplandı. Çatılarda buz sarkıtları oluştu. Ağaçlardaki yaban meyveleri ve cami şadırvanları da buz tuttu. Kars ve Ardahan arasında bulunan Çıldır Gölü de soğuk havanın etkisiyle kısmen dondu. Doğu Ekspresi treniyle Kars'a gelen vatandaşlar buzda yürüyüş yaptığı fotoğraf çekti.
İzmir'den geliyoruz. Kuzenimle beraber yolculuğa çıktık. Ortasına kadar gittik. Gerçekten çok güzel bir tecrübeydi. Yani buranın ambiyansı çok güzel. Herkesin yaşaması gerektiğini düşünüyorum bunu.
Sarıkamış ilçesinde de adeta yer gök buz tuttu. Fotoğraf tutkunları buz manzarasını ölümsüzleştirmeye çalıştı.
Sarıkamış yine her zamanki gibi kartpostallık görüntüler vermeye devam ediyor. Biz de bunları değerlendiriyoruz.
Gece en düşük hava sıcaklığı sıfırın altında 20 dereceyle Ardahan'da ölçüldü. Termometreler Ağrı'da sıfırın altında 18, Erzurum'da sıfırın altında 15, Kars'ta sıfırın altında 13, Erzincan'da sıfırın altında 7, Iğdır'da sıfırın altında 5 ve Tunceli'de sıfırın altında 2 dereceyi gösterdi.